Merhaba. Psikolojide konversiyonel bozukluk vardır. Belli bir bölgeye, lokal bir bölgeye has bir bozukluktur bu. Yani biyolojik olarak vücutta herhangi bir şey yoktur. O bölgede herhangi bir şey yoktur. Ama orada bir bozukluk, işlevsizlik hali vardır. Yani bunu örneklersek işte bir anne, ekonomik durumu kötü olan bir anne, oğlu işte doğuda bir bölgede askerlik yapıyor ve oğlunun yanına gitmeyi çok istiyor. Ama ekonomik problemler var. Doğuda işte çatışmalı bir bölgede muhtemelen. Yani oraya girip gidip gelmesi çok kolay olmayacak. Bunun yanında işte ekonomik problemi var. Bunun yanında kendi şahsi sağlık problemleri var. Ve anne bu duruma çok üzülüyor. Üzülüyor, üzülüyor. Bir yerden sonra belden aşağısı felç oluyor. Buna biz konversiyonel bozukluk diyoruz. Tedavisi eskiden Faraday kullanılırdı. Kısa tonajla elektrik akımları vererekten işte o bölgeyi uyarmak, kendisine getirmek gibi. Yani bilinçaltı diyor ki artık üzülmene gerek yok. Bak belden aşağın tutmuyor. Artık kendini üzme. Aslında bir tür savunma mekanizması gibi kendisini gösteriyor. Konversiyonel bozukluk <clears throat> tabii kadını doktora götürüyorlar. Hani bu kadının belden aşağısı neden felç oldu gibisinden. Tabii doktor da diyor ki biyolojik hiçbir şey yok. Hani belden aşağısının felç olmasını gerektirecek herhangi bir metabolik sorun yok. Bu psikolojik. Yani konversiyonel bozukluğa geliyor. Ondan sonra bize getiriyorlar falan. En nihayetinde konversiyonel bozukluk bilinçaltının vücudun hayatını devam ettirebilmesi için aldığı bir tedbir gibi bir şey. Hani hastalık hastalığı durumu, hipokondriyak. Yani aslında metabolik olarak hiçbir şey yok ama bir yerleri hastaymış gibi. İşte omuzum sürekli ağrıyor, belimden bir ağrı giriyor. Ne diyor aslında bilinçaltı? Yani bir şeylere üzülüyorsun, yalnız kalmaktan üzülüyorsun, seninle ilgilenilmemesinden dolayı üzülüyorsun. Ben sana bir ağrı üreteyim ve etrafındaki insanların dikkatini çek. Hani yaşlılar çok böyle nazlanırlar. Belli bir yaşın üstündeki büyüklerimiz nazlanırlar. Derler ya işte belimde ağrı var, omzum ağrıyor falan. Aslında benimle ilgilenin diyordur. Konversiyonel bozukluklar bilinçaltımızın bizi hayatta tutabilme yeterliliğinden ortaya çıkan bir savunma mekanizması. Ve sağlıklıdır da. Yani aslında zihnin ve vücudun düzgün çalıştığı anlamına da gelir. Bu iyi bir şey. Ama hani bilinçaltımızın bu kendisini korumaya yönelik oluşturduğu refleksler, hastalıklar, sancılar, ağrılar aslında zihnimizin bize Hani kendisini korumaya, kendisini bütünlüğünü devam ettirmeye yönelik bir mesaj olmasının yanında bir de zihinde bir yerlerde bak gereksiz üzüldüğün, yıprandığın bazı noktalar var gibi bir mesaj da veriyor olabiliyor çoğu zaman. Çünkü ben genelde mesela yaşam stresiyle çok fazla iştigal etmiş, işte gündelik hayatı çok stresli geçen insanların omuzlarının ağrıdığını görüyorum. Neden oluyor? Aslında bilinçaltı diyor ki omuzlarında çok yük var, kendini hafiflet. Veya işte oradan oraya koşturan, oradan oraya uğraşan bir insanın ayaklarında sorunlar çıkıyor. Doktora götürüyor. Doktor diyor ki herhangi bir şey yok. Ayağınız son derece sağlıklı. Yani bilinçaltı diyor ki bak gereksiz yere koşturuyorsun. Hani ben sana bir ağrı göndereyim, hani bir bundan bir ders çıkart gibi. Hani şey gibi bilinçaltı aşırı yorulan bir tarafı hafifletmek için fiziksel ağrı üretiyor. Onun gibi düşün. Hani Kur'an'da anlatılır işte Yusuf kuyuda kaybolduktan sonra babası Yakup kör oldu. Yani onun özlemini devam ettirmemek adına onun özleminin içine dert olmasını bilinçaltı tamam ben senin gözlerin olduğu gibi kör edeyim ve artık sen bu duruma üzülme durumu. Konversiyonel bir bozukluk. Oldukça insani, oldukça bildik bir durum. Dolayısıyla hani konversiyonel bozukluk ruh dünyamızda bilincimizin bir konuya gereksiz yere üzüldüğümüz, gereksiz yere yıprandığımız, gereksiz yere sorun haline getirdiğimiz konuları bloke etmek için fiziksel ağrı, fiziksel hastalık üretiyor ve bu fiziksel hastalık ürettikten sonra artık duygusal sebepleri ikinci plana atıyoruz. Bizler fiziksel acılar hissettiğimiz zaman duygusal acılarımızı ikinci plana atıyoruz. Bana böyle aşk acısıyla gelen <laughs> ergenleri ben acılı Adana yemeğe götürüyorum. <laughs> Acılı Adana yiyen insan hani duygusal acılardan uzaklaşıyor. Onun gibi düşün. Dolayısıyla hani bunun bu güzel tarafı, bu hani makul insani tarafı. Bunun bir de hastalıklı marjinal boyutları var. Yani bu bir borderline hastayla konuştuğumda, bir narsist hastayla konuştuğumda ki narsistlerde sonlarına doğru biraz şey oluyor, böyle kanserojen, metastazlı hastalıklar ortaya çıkıyor. Borderline'larda iltihaplı hastalıklar ortaya çıkıyor. Ölümcül, tehlikeli, acı dolu hastalıklardır. Allah korusun, kimse için istemeyiz. Dolayısıyla bilinç artık kendini fazla kasma, artık tabloyu çok süslü göstermeye çalışma, artık her şeyde mükemmel olmaya çalışma diyerekten vücutta hastalıklar üretiyor. Takıntılı kişiliklerde. Dolayısıyla hani bilinçaltının rahatlatılması gerekiyor. İnsan bilinçaltının sağlıklı ilerlemesi, sağlıklı yaşaya kalması gerekiyor.
Bir danışanım vardı, şey demişti yani kocam kadınsal taraflarımı hiç onure etmiyor. Kadınsal duygularımı hiç okşamıyor ve bu yüzden ben hani kendimi kadın gibi hissetmiyorum falan diye anlatıyordu uzun süre. Bir süre hani benimle muhatap olmuş, benimle diyaloğa girmişti. En sonunda kadın rahiminde kist çıktı. Büyük böyle hani tehlikeli bir kist çıktı. Ve kadına dedim ki eğer hani kocanın senin kadınlığını okşamamasını, onur etmemesini, bunu bir gurur meselesi, bunu bir şahsi problem haline devam ettirirsen bu hastalık senin vücuduna çok daha büyük hasarlar, çok daha büyük metastazlara dönüşecek problemlere yol açacak falan demiştim. Kadın o süreçten sonra dert etmemeye başladı. En azından bu konuyla ilgili kendisini yapılandırmaya başladı veya hayatında bir değişikliğe gitti falan. O problemden kurtulmuştu. Borderline hastalarının sevilmeme korkusu var. Terk edilme, yalnız bırakılma korkusu var. Ve bu korkuyu duyduğum hastalardan orta yaşın üstündeki borderline hastalarında mesela şeyi çok görüyorum. İltihaplanmayı çok görüyorum. Kemik, eklem iltihaplarını çok görüyorum. Ve bunun tıbbi anlamıyla kesin başladığı noktada tespit edilemiyor. Yani psikolojik kökenli. Hani vertigonun başladığı yer tam tespit edilemiyor. Aslında yalnız kalmaya, kendini dinlemeye ihtiyacı olan insanın hastalığıdır. Çok böyle hani güçlü kadın olmak zorunda bırakılmış veya <laughs> öyle olduğunu söyleyen kadınlarda şeyi çok bariz görüyoruz. Meme kanseri vakalarını çok bariz görüyorsun. Allah acil şifalar versin. Kolay şeyler değil. Onlara dediğimizde ya artık bunu güçlü kadın modunu devam ettirmesen, biraz daha nazlı, biraz daha zayıf düşmüş kadın moduna geçebilsen falan deriz. Mümkün mü bu şartlarda derler. Onlar da haklı. Ama işte bilinçaltı diyor ki artık sen kadın değilsin diyor. Artık sen erkek gibisin. Her mücadeleyi sen veriyorsun. Tornavidayla orayı burayı sıkıştırıyorsun. Faturalar sende. Ah hani artık sen erkek moduna geç. Çünkü bir de doğamız var. Yani bizim bilinçaltımızda kadın doğası ve erkek doğası var. Buna aykırı hareket ettiğin zaman. Bir arkadaşımın babası sürekli işte ergenlik döneminde sen adam mısın lan falan diyormuş. Yani hani böyle erkeksi tarafını çok fazla hırpalıyormuş belli ki. Çocuk bildim bileli kaslarında, kasıklarında, cinsel bölgelerinde sorun yaşıyor. Ne oluyor? Konversiyon bozukluk aslında. Bilinçaltı diyor ki sen kötü bir erkeksin. Hani sen iyi bir adam olmayacaksın, iyi bir erkek olamayacaksın. Hani ideal bir erkek ölçülerine gelemeyeceksin. Bilinçaltı bunun kaygısından ve stresinden uzaklaşabilmek için orayı hasta ediyor. Ve o utandığı şeyleri merhamet ettiği şeylere dönüştürüyor. Yani erkeksi imajlardan utanma halini Merhamet ettiği. Çünkü kasıklar ağrıdığı zaman kişinin kendisine bir merhamet etmesi gerekiyor. Ki zihinde problem varsa insan kendisine merhamet etmeyi beceremez. Dolayısıyla hani aslında yaşadığımız hastalıklar bize bile bizi koruyucu, bizi bir yere götürücü durumlar. Yani hastalıkların bile bize bir mesajı var. Yaşadığımız büyük hastalıkların bize büyük büyük mesajları var. O yüzden hani insanın sağlıklı olabilmesi için kendisiyle uzlaşabiliyor, kendisini muhasebe edebiliyor olması gerekiyor. Adalet denilen kavram kitaplarda yazmaz. Adalet insanın ruhundadır. İnsan kendisine adaletli bir şekilde yaklaşabilirse diğer insanlara adaletli bir şekilde yaklaşabilir. Hayatı anlayabilir, hayatın tadını çıkartabilir. O yüzden hani konversiyonel bozuklukları nasıl tedavi ediyorlar diye sorduğumuzda işte Faraday tedavisi, Nazi döneminden kalma hafif elektrik vermeli tedaviler. Yani o bozukluk olan noktayı uyarıyorlar elektrik akımlarıyla. Ve belli bir süreden sonra orası çalışmaya başlıyor. O lokal bölge, o kesit, konversiyonel bölge belli bir noktadan sonra o uyarılmanın akabinde çalışmaya başlıyor. Mesela bir kadın getirmişlerdi burada numunede çalışıyorken. Kadının sesi çıkmıyor. Yani konuşamıyor. Bir şeyler söylemeye çalışıyor, söyleyemiyor. Sesi kısılmış, sesi gitmiş yani ses yok. Ve nefes alırken de ekstra zorlanıyor falan. Faraday verdiler ona. Ve işte belli noktalardan elektrik akımı verince kızın sesi çıkmaya başladı. O elektrik akımları belli bir noktada insanın canını acıtıyor. Ve kadının sesi çıktı. Konuşabilmeye başladı falan. Tabii ben terapi aldım sonra. Neden hani böyle bir ses kısıklığı oldu falan. Kocasına bir şeyler söylemek istiyor. Yani kayınvalidesiyle aynı evde yaşamak istemiyormuş. Kocası da yok demiş işte paramız yok, şuyumuz yok, buyumuz yok. Hani kocasına bir şeyler anlattığı zaman kendisini kötü hissedecek. Yani işte para yok ama işte o huzursuzluk çıkartan kadın rolüne geçeceğim. O yüzden susuyum falan diyor. Ama içi içinde kemiriyor yani. Aa, bu ben istemiyorum burada yaşamak durumları falan. Ve bilinçaltı belli bir yerden sonra tamam ben senin sesini kısıvereyim. Sen kurtul, rahatsız olma, kendini stresini devam ettirme. Üzülme de artık, üzülecek bir şey kalmasın ortada gibi bir durum ortaya çıkartıyor. Bilinçaltı çok iyi ya. Yani bilinçaltı iki mantıklı insanın birbirini koruyamayacağından daha çok kendisini korumasına yardımcı oluyor insanın. Bilinçaltı biraz ilkeldir, yabanidir ama bilinçaltı çok korumacıdır. Bu iyi bir şey. Bu sağlığımız açısından gerekli de bir şey. Dolayısıyla hani bu tarz konversiyonel hastalık hastalığı hipokondriyak, ondan sonra işte konversiyon, ondan sonra dislolasyon. Yani bunları yaşamamak için insanın Bilinçaltıyla kendisiyle barışık olması gerekiyor. Kendisiyle makul ölçülerde bir muhataplık, bir muhabbet geliştirebiliyor olması gerekiyor. Kendisini sevmesi gerekiyor. Aynı şekilde diğer insanlarla iletişim kurabilmek için de insanın kendisiyle makul bir iletişim kabiliyetinin olması gerekiyor. Bu öğrenilen bir şey, doğuştan getirilen bir şey değil. Eğer insan bunu öğrenebilirse, kendini güncelleyebilirse, bu noktada kendini geliştirebilirse, kişi kendisiyle daha sağlıklı muhabbet edecek, daha sağlıklı iletişim kuracak ve hayatın lezzetini, hayatın anlamını, hayatın tadını alabilecek. Dolayısıyla hani hayat bir tecrübe, yaşadıkça öğreniyoruz. İnsanlar böyle şeyler yaşayabilir. Bu tarzda karmaşalar yaşayan insanların hani kendilerini güncellemeleri, kendileriyle uzlaşmaları, sosyal hayatlarıyla uzlaşmaları, uzlaşmıyorlarsa değişime gitmeleri, modifikasyona gitmeleri sağlıklı olacaktır.